Başla. 1, 2, pam pam pam. 1, 2, hop ve yürü, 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 yürü. Son, 2, başladı. 1, 2, pam pam pam. 1, 2, hop, arkaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tekrar. Son iki kişi daha alabilirsem hemen en sondakilerde hiç fark etmez. Rastgele yani arkadaşlar.
1, 2, 3. Bir dakika.
Ha? Evet, tamam böyle çok güzel, tamam.
Arkada 3 kişi mi olacak, 4 kişi mi olacak?
Şimdi 12 kişi olduğumuza göre 4, 4, 3 kişi, 3 sıra olacak. 4, 4, 3 sıra. Arkada olmak, arkada dans edeceğiniz anlamına gelmiyor. Geçecek sıra. Sonra arkaya geçecek. Herkes bir kere görünecek önde yani. O yüzden hazır, başla. 1, 2, hop, tut. 1, 2, hop, tut. 3, 2, hop, tut. Arkaya dön, dur. Çok güzel, bu çok kolaymış. Bu arada küçük bir şey söyleyeyim. Genel olarak yani dans tekniğiyle alakalı. Bu kol bizi bu tarafa götürüyor ya, onu hissederseniz daha güzel görüneceksiniz kesinlikle. Daha iyi hissedeceksiniz. Dönerken de bakın ne yapıyorum. Küçük ipucu. Dönerken de yine bu kolum beni hop döndürüyor arkaya doğru. Diğeri de durduruyor. Bak dönerken döndürdü, durdurdu. Yani bu kolu aşağı doğru hafif böyle hissedin, değil mi? Frenmiş gibi. Ya cidden de işe yarıyor. Deneyelim bakalım en son dönüşü. O başla. Son, iki, gaz, fren. Evet. Güzel, tabii ayakta yardım ediyor biraz. O kadar da artistliğine kaçmayalım. Şimdi en baştan bir başlayalım bakalım. Sağ ayak yana doğru başlıyoruz. Son, iki, başla. 1 ve 2 ve ön ve ön ve arka, arka, alkış, dön, dön. Sağ ve sol ve sağ ve şimdi kolu uzat. Hop, 1 ve uzat. 2 ve uzat. 3, arkaya dön. Son, 2, hop, dur.